Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sayısızca salatu selamlar olsun. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kim Kur'an'ı okur, sonra onu ezberler, helalini helal, haramını da haram bilirse, Allahu Teala onu cennetine koyar ve ailesinden üzerine cehennem vacip olan on kişiye şefaat etme hakkı verir. Kim Kur'an okur, sonra onu ezberler, Kur'an'daki helalleri helal olarak bilir, haramları da haram olarak bilirse, Allah Teala onu cennetine koyar ve ailesinden üzerine cehennem vacip olan on kişiye şefaat etme hakkı verir. Subhanallah kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim okumak, sonra onu ezberlemek, sonra onunla amel etmek. Yani Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin helal addettiği şeyleri helal kabul etmek, haram addettiği şeyleri de haram bilip onlardan uzak durmak, insana o kadar değer kazandırıyor ki Allah Azze ve Celle onu cennetine koyuyor ve onun ailesinden kendilerine cehennem vacip olan on kişiye de şefaat etme hakkı veriyor. Kötü amellerin cezasını çektikten sonra olsa da inşallah her Müslüman eninde sonunda mutlaka cennete girecektir. Ancak Kur'an-ı Kerim'i okuyan, ezberleyen, onunla amel eden hafızların şu üstünlüğü de olacaktır ki, onlar hem kendileri cennete girecekler, hem de günahlarından ötürü cehenneme girmeleri kesin olan on tane yakınlarına şefaat edebilecekler. Allah Azze ve Celle Onları şefaatçi kılacak, onların şefaati bereketiyle tanıdıklarını, yakınlarını cehennemden kurtarıp cennetin hiçbir zaman son bulmayacak, zeval bulmayacak nimetlerine varis yapacak. Elbette bu şefaat fasık facirleri, günahkarları kapsayacak, kafirleri ve müşrikleri değil. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bu iki zümre hakkında kararı kesin. İnnehu men yüşrik billahi fekad harramallahu aleyhil cenneh ve ma'vahun nar ve ma lizzalimine min ansar. Kim Allah'a ortak koşarsa ona Allah cenneti haram kılmıştır. Onun barınacağı yer cehennemdir. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. İnna Allaha la yağfiru en yüşrike bihi ve yağfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Allah Azze ve Celle kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamayacaktır. Onun dışında kalan günahları dilediği için bağışlayabilecektir, bağışlayacaktır Allah Azze ve Celle. O yüzden inşallah eğer mümkünse kendimiz hafız olmaya çalışalım. Elbette her halükarda Kur'an okuyalım. Anlamaya çalışalım ve hayatımızda yaşamaya çalışalım. Eğer kendimiz hafız olamıyorsak en azından çocuğumuzu, bir yakınımızı ya da herhangi birisinin hafız olmasına inşallah vesile olalım. Olur ki kıyamet günü o <clears throat> bizim lehimizde şefaatçi olur. Cehennemden kurtulmamıza ve cennetin hiçbir zaman bitip tükenmeyecek nimetlerine varis olmamıza vesile olur. Allah Azze ve Celle bana, size, hepimize anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda yaşamayı,